Evet. Şimdi iyilik sevenler, hayvan severler tarafından bu hayvanlara bakılmalı. Çünkü bu hayvanlar insan yiyor görüldüğü üzere. Dur oğlum dur. Durun kızlarım. İnsan yiyorlar. Neden? Bu belediyeler bu hayvanlarımıza bakmıyorlar. Evet. Var olsun doğa severler, hayvan severler diyoruz. Çünkü bu hayvanlarımız çok açlar görüldüğü üzere. Evet. Belediyelerimiz hayvan yasası çıkmasına rağmen tam anlamıyla bu hayvanlarımızla ilgilenmiyorlar. Evet. Hayvan severler var olsun, doğa severler var olsun. Var olsun Cenab-ı Allah'ın sessiz kullarıyla ilgilenenler. Var olsun, evet. Gerçekten içimiz yüreğimiz parçalanıyor. Evet, şunu al git kızım sen git. Çünkü sen küçüksün, fazla yiyemiyorsun. Evet. Üzülüyoruz. Üzülüyoruz. Çünkü belediyeler bununla ilgilenmeli. O kadar israf var, çöpler yeme e, dökülüyor. O kadar. Dolayısıyla dürüst insanlar var olsun diyoruz. Merhametli insanlar, komşu açken tok yatmayan Müslümanlar var olsun diyoruz. Evet. Her zaman benciller olacak. Acıma hissi olmayanlar olacak her zaman. Paraya değer veren tapanlar olacak. Ama iyiler de olacak. İyilikler de olacak. Dolayısıyla bu fani dünya iyilerin ve iyiliklerin sayesinde inşallah var olacak diyerek selam olsun dürüst iyilik sever insanlara diyoruz. Var olsun hayvanseverler. Var olsun doğa severler. Var olsun iyi insanlar diyoruz. Evet, Cenab-ı Allah'ın sessiz kulları. Bunlara belediyeler bakmalı. Ama maalesef ki belediyelerimiz evet.
Ne diye.
Diyoruz ki bizde var olsun hayvanseverler, doğa severler. Lakin bu büyük hepsinin hakkını yiyor.
Aha başkanım geliyor geliyor bir daha geliyor uzaktan. Onu ona ayır. Gel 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 gel.
Evet. Sağ ol değerli kardeşim. Gönlümüz istiyor ki bu hayvanları hep doyuralım. Kış ayında ama bu kadar elimizden gelen. Dur gel evlatlarım. Evet, iki bin yirmi ikinin yirmi yedi Ocağı. Hayvanlar aç. Yavrularım benim. Cenab-ı Allah'ın sessiz kulları. Kaldılar sokakta. Evet, Asarcık'tayız. Milli mücadelemizin başladığı, Cumhuriyetimizin temellerine atıldığı Asarcık'tayız. Kar ee, yaklaşık bir buçuk metre. Korkmayın evlatlarım. Hadi iyi günler. Kolaylıklar diliyorum sizlere. Ya ne yapsın yavrular? Ne yapsın? Var olsun hayvansever, doğa severler. Var olsun dürüst insanlar. Evet. Var olsun dürüst, yurtsever memleket sevdaları.
Bu anı da ölümsüzleştirmek istedik. Milli mücadelemizin başladığı, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı Samsun ilimizin Asarcık ilçesinde. Evet. Gönül istiyor ki bütün sokak hayvanları doysun. Var olsun doğa severler, hayvan severler, var olsun sessiz kullar, canlara sahip çıkanlar. Evet, var olsun merhametli, dürüst insanlar. Var olsun, var olsun, var olsun. Gel kızım, gelin. Korkmayın evlatlarım. İnşallah bir günü hak ettiğiniz muameleyi göreceksiniz. Hayvan hakları tam yasalaştı, lakin tam anlamıyla yaşatılmıyor. Barınaklar. Korkmayın kızım. Korkmayın yavrularım. Hepsi acı hayvanlar. Hepsi aç. Evet, iyi günler sizlere de değerli can dostlar. Biraz içim buruk ama ne yapalım. Çünkü bir başıma emekçi olarak çok fazla katkıda bulunamıyorum. Cenab-ı Allah'ın sessiz kulu. Ayakları felçli olan Cenab-ı Allah'ın sessiz kulu. Buna gücümüz, bunu almak istesek şu anda inşallah alıp götüreceğiz. Felçli kendisi. Cenab-ı Allah'ın sessiz kulu felçli. Buyur kızım. Bu barınağa gitmeli. Jet hızıyla barınağa gitmeli bu. Jet hızıyla barınağa gitmeli. Çünkü felçli. Arka ayakları hiç yok. Kızım korkma kızım, ye kızım, ye kızım. Arka ayakları hiç yok kızım. Korkma kızım, ye yavrum. Yani arka ayaklarını yere vuruyor. Kendi ayaklarını sürüyerek gidiyor güzelim benim.